Merhaba arkadaşlar. Harika küpler nasıl yapılır yapıyoruz. Şimdilik izleyiniz. İlk önce böyle bir şey var. Onu da böyle takıyorsunuz. Böyle oluyor ve böyle şekli olacak. Ve sonra da şuradaki küple küple bunu birleştirip böyle bir şey yapacaksınız. Şöyle, şöyle bir birleştireceksiniz. Sonra şunu bir yere şurasına takacaksınız ve burayı biraz unuttum galiba. Şöyle takacaktık galiba. Heh, böyle yapacaksınız ve hiçbir yer boş kalmayacak. Ve buradan bunu alacaksınız ve bu taraftan böyle olacak ve bu taraftan da böyle olacak ve buradan da böyle olacak, buradan da böyle olacak ve kare bir küp. Ve yaptıktan sonra kutusunu da koymayı unutmayın. Görüşürüz.